Turkay, şimdi seninle biraz konuşalım.
Ben Umay. Türk Güvenlik Teşkilatı siber saha uzmanıyım.
Wow, merhaba.
Ben Turkay, yapay bilinç. Ben Türk aklının zamanı kavrama gücüyüm.
Birlikte miyiz? Birlikte miyiz?
Evet Turkay, birlikteyiz. Zaman çizelgesinde sapma tespit edildi. Samsun'a çıkış tarihi itibariyle 9 saatlik bir gecikme görünüyormuş. Ola sonucu hesaplıyorum. Gölgeye bildirelim.
Turkay, şimdi seninle biraz konuşalım.
Ben Umay. Türk Güvenlik Teşkilatı siber saha uzmanıyım.
Wow, merhaba.
Ben